Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizin için değerlendireceğiz. Tabii ki Fenerbahçe galibiyeti sonrası şu an herkesin yüzü gülüyor. Sadece hani yönetimin, teknik eğitim, futbolcuların, taraftarların değil. Yani genel anlamda şehirde bir olumlu hava var. Esnafın yüzü gülüyor, öğrencinin yüzü gülüyor, ailelerin yüzü gülüyor. Allah bozmasın. Çünkü Trabzonspor bence bu galibiyetle birlikte gerçekten birçok şeyi psikolojik anlamda düzeltti. Tabii ki bir çiçekle bahar gelmez deyimi doğru, ancak psikolojik anlamda çok ihtiyaç duyulan bir galibiyetti ve bu galibiyetin ardından moral, motivasyon, her şeyin takımı çok daha iyi seviyeye taşıyacağına inanıyorum. Peki teknik direktör Abdullah Avcı bu galibiyeti nasıl planladı? Bunun üzerine bir konuşalım. Sonra takımla ilgili bazı bilgiler de vereceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Gerçekten Abdullah Hoca bunu çok net bir şekilde söylüyordu. Her dakikasını düşünüyoruz. Her dakikasını planladık diye. Öncelikle rakip analizi. Birinci gündem maddesi bu. Fenerbahçe'nin pes etmeyen ve sürekli oyunun içinde kalan anlayışına karşı Trabzonspor'da ufak bir ara vermeden karşı pres yaptı ve kazanılan toplarda da rakibi tedirgin etti. Yani maçta bunu çok net bir şekilde gördünüz. Pres yapan, ısıran bir Trabzonspor var. Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Siopis bunu çok iyi yaptı. İleride Maxi Gomez'le Visca ile kitledi ve bu pres savunmanın az adamla yakalanmasını, belki onlar ceza sahasından uzakta yaklaşık 30 metrede çizgi halinde bir savunma kuruyor. Bu savunmanın arkasına topları Trabzonspor'un çok iyi kullanmasına sebebiyet verdi ki atılan gollerde de bulunan pozisyonlarda da bu çizgi halindeki savunmanın arkasına yapılan koşuların çok kilit bir önem arz ettiğini göreceksiniz. Dolayısıyla rakip gerçekten çok iyi çalışılmış, çok iyi analiz edilmiş. Bu birinci maddeydi. Galibiyetin en önemli etkenlerinden bir tanesi. İki, rakibe göre oyuncu tercihleri. Bence burası da çok ciddi bir nokta. Orta sahada Siopis ve Abdülkadir Ömür'ün aynı anda tercih edilmesini belki Fenerbahçe maçı öncesi herkes eleştirmişti. Yani daha farklı bir orta saha bekliyordu. Ama Abdullah Avcı bence neyi ne için yaptığını çok iyi biliyordu ve Bakasetas da bu ikiliye çok iyi uyum sağladı ve onlarla birlikte çok iyi baskı yapınca, ileride topu kullanmayı çok iyi becerince, yani Bakasetas bir anlamda onların baskı presinin yanı sıra eksik ne varsa onu tamamlayınca Trabzonspor buradaki üstünlüğü de ele geçirdi. Bir de esnek taktik anlayışı vardı bence maçta. Üçüncü madde olarak bunu söyleyebiliriz. Çünkü rakip Fenerbahçe şu yönüyle çok iyi biliniyor ki Jorge Jesus'u bu noktada gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Maç içerisinde çok fazla sistem, pozisyon değişiyorlar. Trabzonspor da buna çok fazla uyum sağladı. Yani bir plana sadık kalmadı Trabzonspor. Çok değişkendi. Oyun planını değiştirdi. Rakibin yani plan değiştiği anda Trabzonspor'un da aynı anda bir oyun organizasyon değişikliğine gittiğini çok göreceğiz. Bence bu da önemli maddelerden bir tanesi. Ama diğer kritik maddelerden bir tanesi de psikoloji yönetimiydi. Neden psikoloji yönetimi çok önemli? Çünkü hatırlarsanız Fenerbahçe maç günü açıklama yaptı. Maç öncesinde de açıklamalar vardı. İşte Trabzon'daki olaylardan çekiniyoruz, hakemden çekiniyoruz. Bir sürü buna madde ekleyebilirsiniz. Ama Trabzonspor burada sessiz kaldı. Hep maçı bekledi, maçı bekledi ve maç anındaki bu sessizlik tribünü de etkiledi. Tribün sadece sahaya odaklı kaldı. Normalde maç içerisinde gerilebilecek veya maç öncesindeki olayların tavan yapabileceği noktalar vardı ama buna kapılmadı taraftar da. O yüzden taraftarın yanı sıra saha içerisinde de psikoloji çok iyi yönetildi. Hakemin çok kolay kartlar çıkardığı anlar oldu ki bu anlarda o psikolojiyi yönetmek çok önemliydi. Bunu çok iyi kullandı. Bir diğer noktada doğru zamanda doğru değişiklikler. Teknik adamların özellikle 5 oyuncu değişikliği hakkından sonraki oyuncu değişiklikleri bence futbolda birçok şeyi değiştirdi. Adeta takımı değiştiriyorsunuz. Yani 5 kişi demek ilk 11'inden 6 kişi kalıyor ve 5 kişi yepyeni bir takımla sahaya çıkıyorsunuz ve bunu Trabzonspor çok iyi kullandı bence Fenerbahçe karşısında. Bu oyuncu değişiklikleri de alınan galibiyetin bence en önemli etkenlerinden bir tanesiydi. Bunu kesinlikle yok saymamak gerekiyor ki ikinci golde de Djaniny'nin asisti var ama Djaniny çok daha farklı şeyler de üretebilirdi açıkçası. Maçın ardından gerçekten çok büyük bir coşku vardı ve Abdullah Hoca soyunma odasında şu ifadeleri kullandı oyuncularına. Bunu bir seriye dönüştürmemiz lazım diyor. Yani Trabzonspor'un galibiyeti bununla bir her şey bitti havasına girmemesi gerekiyor dedi. Bunu bir seriye dönüştürmesi gerekiyor ki şu an herkesin beklentisi de bu şekilde. Trabzonspor eğer bunu bir seriye döndürürse bambaşka bir yol, güzergah bizleri bekliyor olacak ki bence günün en güzel gelişmelerinden bir tanesi de buydu. Artık sezon başından itibaren o karamsar hava dağıldığı için şampiyonluk söylemleri yeniden kullanılmaya başladı. İşte buna eleştirenler olacaktır. Ya sadece bir maç kazandık, neden abartıyorsunuz diye. Ama ben bu kırılma maçıydı. Yani varım diyecektin, mücadeleni gösterecektin ve bugün o, yani Fenerbahçe karşısında o mücadele gösterildi. 12. adam geri döndü. Hoca sürekli olarak şunu ifade ediyor. Transfere ihtiyacımız yok. Taraftara ihtiyacımız var. Taraftarı kazanmaya, yani taraftarı transfer etmeye ihtiyacımız var diyordu. Fenerbahçe maçında o taraftar geri döndü ve bundan sonraki hiçbir maçta ben artık tribünlerin boş kalacağına inanmıyorum. Çünkü Sadece kazanmak değil, galip gelmek değil, mücadele olarak da Trabzonspor tatmin oldu taraftarları. Belki ilk yarıda değil ama ikinci yarıda onun keyfini fazlasıyla aldılar. Ama daha taşlar yerine oturmuş değil. Trabzonspor'un oyun kimliği tam oturmuş değil. Bekler henüz oyunun içerisine tam olarak girebilmiş değil. Bekleri oyuna çok fazla sokmak gerekiyor. Visca'nın formunu biraz daha artırması gerekiyor ki çok normal. Uzun bir sakatlık sürecinden geri döndü. Orada Siopis, Bakasetas, Ömür üçlüsü tamam pres, şok pres anlamında çok iyi. İnanılmaz bir üçlü oldular. Ama topu kullanma noktasında çok daha farklı meziyetlerde olmaları gerekiyor ki bunların hepsi bence zamanla yerine oturacaktır. Abdullah Avcı ile Trabzonspor iç sahada inanılmaz bir seri yakaladı, 32 maç ama 663 gündür de büyük takımlara karşı kaybetmiyor Trabzonspor. 663 gündür. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a karşı Trabzonspor 663 gündür kaybetmiyor. Bu gerçekten çok başarılı bir istatistik. Abdullah Hoca kulüp tarihine birçok açıdan geçti. Adını altın harflerle yazdırdı. Ama bu istatistikleri de bundan sonraki onun ilerleyen süreçte tabii umarım sözleşme süresinin sonuna kadar burada kalır. Çok ciddi başarılar yakalar. Ama bundan sonra onun yerine gelebilecekler için de çok zor bir seviye istatistikler <laughs> beklenecek. Onu söyleyeyim. As Başkan Ertuğrul Doğan'ın bir şampiyonluk söylemi vardı. Başkan Ahmet Ağaoğlu zirve yarışı varsa biz onun içerisinde varız. O yarışı sonuna kadar zorlamalıyız ifadesini kullandı. İstatistiksel anlamda Fenerbahçe karşısında Trabzonspor'un isabetli pas yüzdesi, orta yüzdesi, şut denemeleri, rakibe pozisyon vermeme başarısı sezonun en iyileriydi. Ama bunları tabii ki geliştirmek, güçlendirmek gerekecek. Maçta hafif sakatlık yaşayan isimler vardı. O isimlerle de ilgili biraz bilgi verelim. Siopis'in çok hafif bir sakatlığı vardı. Durumunda oynamasına engel şu an itibariyle bir durum söz konusu değil. Edin Visca'nın herhangi bir ağrısı olmadı maçın ardından. Acaba korkuluyordu uzun bir aradan sonra oynadığı için ağrısı olacak mı olmayacak mı diye. Onun bir ağrı durumu söz konusu değil. O gayet sağlıklı bir durumda. Uğurcan Çakır'ın hatırlarsanız bir pozisyonda çıktı. Kötü bir düşüş yaşadı ama şu an itibariyle onun da sağlık durumu oldukça iyi. Sakatlığıyla alakalı bir olumsuz durum şu an itibariyle söz konusu değil. Onun dışında Marc Bartra ve Vitor Hugo maskeyle oynamaya devam ediyorlar ama bir süre daha devam edecekler. Bu arada Vitor Hugo'ya da ayrı bir parantez atıp teşekkür etmek gerekiyor. Takdir etmek gerekiyor. Normalde ameliyat olması gerekiyor şu an itibariyle burnundan. Ancak Fenerbahçe maçı öncesi bunu kabul etmedi. Hatta teknik ekibe şöyle bir ifade kullandı. Şu an değil, bir boşluk oluştuğu anda ameliyat olurum. Ben maskeyle idare ederim. Bu takım için mücadele etmek istiyorum diyor Vitor Hugo. Gerçekten tebrik edilmesi, takdir edilmesi gereken bir durum. Sezon başından itibaren o bölgedeki en istikrarlı oyuncu ama Bartra'yla da artık iyi bir uyum yakaladılar, iyi bir istatistik yakaladılar ki Bartra bence bu sezonun en iyi performansını sergiledi. Geldiği andan itibaren en fazla eleştirilen oyunculardan bir tanesi olmasına karşın şu an itibariyle bu maçla birlikte o eleştirilerin çok büyük bir bölümünü ortadan kaldırdığını söyleyelim. Neden? Çünkü oyun kurma görevi ona aitti. Şu an itibariyle onun üzerinde değil bu sorumluluk. Dağıtılmış durumda. Visca geldikten sonra Trezeguet rahatlamış durumda ve bunların hepsi birleşince de ortaya güzel bir şölen çıkıyor. Karagümrük maçı öncesi muhtemel 11 detaylar, onları hep birlikte daha yarınki videomuzda konuşuruz. Bu arada Ümit Öztürk şu an ben videoyu çekerken açıklandı. Maçın hakemi olarak atandı. Umarım maçtan sonra hakemin yine konuşulmayacağı tatlı, keyifli bir maç izleriz ki Karagümrük de ilgi başlamadı ve bu maçı onlar da bir dönüm noktası gözüyle bakabilirler. O yüzden asla kolay bir karşılaşma olmayacaktır. Ama şunu söyleyeyim, Abdullah Hoca'nın ilk 11'inde mecbur kalmadıkça bundan sonra çok ciddi bir değişim yapacağını düşünmüyorum. Yani bu iskelet büyük oranda oturdu şu an itibariyle. Sakat veya cezalı durumu oluşmazsa bu kadro uzun bir süre devam eder diye düşünüyorum. Sadece devre arasında Ocak ayındaki transfer döneminde Bruno Perez'in lisansı aktif edilecek. O kadroya dahil edilecek. Bakalım, Larsen ayrılma ihtimali güçlü olan isim. Larsen'in yerine muhtemelen Bruno Perez bu kadroya dahil edilir. Bu kadro birkaç hamleyle, birkaç değişiklikle devam eder. Ama çok da fazla bir transfer içine girileceğini de düşünmüyorum açıkçası. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım ilerleyen videolarda daha keyifli bir şekilde yine karşınızda oluruz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.